Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kolay villa yapımı. Baktım, ee, bu villayı yaptığım videonun altına bir yorum gelmiş. Hemen o yorumu gösteriyorum. Ha, bu arada arkadaşlar üç bin üç yüz elli iki izlenme olduk toplamda. Burada YouTube'a katılma tarihim on dokuz Aralık iki bin on altı yazıyor. Ama ben iki bin on altıda YouTuber olmadım. Sadece iki bin on altıda YouTube'u yükledim. Bu kadar. Yani dört yıldır benim YouTuber olduğumu sanmayın. Enes Batur muyum ben? <laughs> Evet, yorum burada. Kanka devam etsin bence yazmış. Ro X Ro ya ne saçma bir isim. Kanka şunu değiştir ya, okuyamıyorum. Ro X X Bey. Ben burada bunu okuyana kadar video yarım saat olacak tabi. Ee, onun da kanalına abone olun lütfen. elli abone olmayı çok istiyor. Bir ara elli abone oldu. Düştü ama neyse. Ee, ben de yanıt, yanıt olarak yazmışım ki tamam yarın belki bir tane daha yapabilirim. Ama yarın yapamadım. Öyle bir sorun var. Neyse. Şimdi Minecraft'a. Evet arkadaşlar, Minecraft'a geldik. Bu alttaki blokları kullanacağız. Bu ev için. Şimdi eve başlayalım. Evet. Şimdi. Dur, şuradan mı oluyor? Aynen. Buradan böyle. Böyle olacak. Şöyle iki tane daha kıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Biraz daha büyütelim. on altı, on yedi, on sekiz, on, on dokuz, yirmi. yirmi blok yeter buraya. yirmi blok uzun oldu ya. Şöyle on yedi yeterli. on altı. Dur. Ha, on sekiz pardon. on yedi evet. yüzde yüz on yedi. yüzde bin. Şimdi hesapladım da.
Şimdi ee, bunu ay böyle değildi. Böyle beş blok gidiyoruz. üç, dört, beş, altı gidelim. altı. Şimdi buradan böyle evet. Şimdi böyle de yapıyoruz. Buradan böyle gidiyoruz. Şu an beş blok oldu. altı, yedi, sekiz. sekiz blok gittik. Şimdi böyle burayı kapatıyoruz. Evet. Ha, bu arada yanları da yapayım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yok. on üç de buraya yeterli. Şimdi burayı kapatalım. Evet arkadaşlar, burayı birleştirdik. Evimiz böyle bu şekilde olacak. Burayı havuz yapacağız bu arada, bu alanı. Ee, şimdi devam edelim. Yok pardon. Şöyle tamam. Neredeydi o? Burada, tamam. Bu kapıları böyle koyuyoruz. Böyle buralara da çiçek yapalım.
Yok. Buralar çiçek değil. Buralar böyle, tamam. Şimdi ben buraların böyle duvarlarını kaplayıp geliyorum. Ama ondan önce şöyle evimizin yüksekliğini aynen bu şekilde yapacağız. Evimizin yüksekliği böyle olacak. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, duvarları yaptık. Ee, şimdi ben buraya böyle değişiklikler yaptım. Şöyle şuralara gül koydum. Buraları görmüştünüz zaten. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi de şu an burayı böyle beyaz duvarla çevirdik ama bizim şurada bir işimiz var. Hemen o işi halledelim. Evet, buradaki işimizi de hallettik. Burayı böyle bir şey yaptık. Böyle şey bu bloklardan koydum. Şimdi e, şey yapıyoruz. Üst kata geçiyoruz. Ha dur. Dur. Geçmiyoruz, geçmiyoruz. Burayı kesiyoruz. Evet. E, buralara böyle yaptım. Şimdi üst kata. Evet arkadaşlar, yaptığımız e, alt kata yaptığımız her şeyi üst kata yaptık aynı şekilde olarak. Şöyle göstereyim. Villa şu an böyle gözüküyor. Şimdi havuzunu yapacağız. Ama ondan önce bir saniye. Evet arkadaşlar, villa bitti. Sadece ee, şuradaki içindeki yerler kaldı. Hemen onu da yapıyorum. Evet ve evimiz tamamen bitmiştir. Şu an evin içindeyim. Gelelim üst kata. Üst kata çıktık. Böyle bir yer. Ev biraz küçük biliyorum. Burada bir, bir tane balkon var. Böyle sandalye falan koyarsınız.
Şöyle bir şey mesela. Mesela ben şu an kafadan koydum. Buyur. Evimiz dışarıdan da böyle. Ee, bu videoya yorum yazmayı ve eğer Minecraft'ta bu evi ve şuradaki evi yaptıysanız bana bu yorumun altında, yani bu videonun yorumlarında yazarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.